Neden I P S monitör? Hertz muhabbetinin hiçbir olayı yok. Şimdi kamerama gelirsek kankiler, iki tane lensim var. Bu lens de şu an aşağı yukarı iki bin lira falandır. Ve N D filtre olarak üç tane de filtrem var. Kullandığım bir webcam var. Işık. İkinci ışığım beyaz olabiliyor. Sarı, mavi olacak. Kırmızıyı yemyeşil olacak. Mora doğru gidecek. Video ışığı bu. bin sekiz yüz iki bin lira arasında değişiyor fiyatları. Birinci mikrofonum. İkinci mikrofonuma geldim. İşte bu şekilde parçaları var. Bu gimbal neye yarıyor? Selamlar bropalar, ben Onur Naci Ozturkler. Bugün sizlerle sürekli sorduğunuz <laughs> ekipmanlarımın tanıtımını yapacağım.
Bağırma lan milletin içinde!
Her videomdan sonra birileri şey yazıyor işte, bilgisayarının özelliklerine, işte kameran ne, işte lensin ne, ışığın ne gibi sorular geliyor. Ben de şimdi bu videoyu çekeceğim. Altta şu oynatma bölümünde böyle bölümlere böleceğim dakika dakika. İşte onu da soracaksınız açıklamaya o dakikaları yazınca. Aşağıdaki video böyle bölüm bölüm bölünüyor. Bölüm bölüm bölünüyor. Sonra merak ettiğinizi gidip izlersiniz diyerekten. Şimdi hızlı hızlı başlayalım. Hiç abone olun falan da demedim ama neyse işte olursunuz zaten, beğenirsiniz falan filan. Şimdi ilk önce bilgisayarımdan ufak bahsetmem gerekiyor. Kankalar, ben bu bilgisayarı dizerken aslında fikrim şuydu. Ben zaten orada hali hazırda bir iş yerim vardı. Sürekli oraya gidip geldiğimden evimde çok fazla iş yapmıyordum ve o zaman YouTube'da yoktu. Olmadığından dolayı da dedim ki yani evimde bir bilgisayar olsun. Tabii YouTube işlerinde de ufak tefek montajlarımı yapabileyim. Yani çok muhteşem bir bilgisayara ihtiyaç duymadım ki haksız da çıkmadım. O yüzden o bilgisayarı dizerken ilk önce şu anakarttan aldım. İsmini hatırlayamadığım için direkt kutusunu çıkardım. B dört yüz elli M D S üç H isimli anakartı aldım ve sonra ona Ryzen beş bin altı yüz işlemci taktım. Ryzen beş bin altı yüz işlemci takmamın sebebi şu: altı çekirdek on iki thread, yani on iki sanal çekirdeği var. Video edit yaptığımızda en çok ihtiyaç duyduğumuz şeylerin başında işlemci çekirdek sayısı geliyor. O yüzden siz eğer on iki çekirdekli bir işlemci almayacaksanız altı çekirdek işlemci sizin işinizi görüyor. Eğer fiyat performans olarak düşünüyorsanız. O yüzden ben de dedim ki altı çekirdek on iki thread bir işlemci benim işim fazlasıyla görür ki bu işlemciyi aldığımda beş yüz doksan lira mıydı neydi, öyle bir şeydi. Çok ucuz aldım ve gerçekten harbiden dediğim gibi oldu. Halen o işlemciyi kullanıyorum. Halen YouTube videolarımı, bütün işlerimi onunla yapıyorum ve bana yaptırmadığı iş yok işlemcinin. Ki bence de çok fazla takılmayın. Tabii ki Ryzen dokuz üç bin dokuz yüz X'e geçmeyi düşünüyorum. Siz de geçebiliyorsanız geçin, o parayı verin ama muhteşem bir performans farkı size çok hissettirmeyecek. Çünkü siz üç D işlerinde uğraşmıyorsanız aslında sisteminiz çok fazla fark etmiyor. Benim her zaman tavsiyem şudur. Paran neyse öyle bir bilgisayar değil. Sonrasında o bilgisayarına göre bir program kur. İlla Premiere Pro iki bin yirmi çıktı, hemen iki bin yirmi bire göre bilgisayar dizeyim. Çok mantıklı bir iş değil kanki. R X beş yüz yetmiş dört gigabayt ekran kartım var. Ekran kartı her ne kadar çok fazla önemli olmasa da otuz iki gigabayt RAM var. on altı gigabayt, otuz iki gigabayt testini yaptığım videoda zaten bunun hangi marka olduğunu da söylemiştim. iki yüz elli altı gigabayt da S S D'm var ve bu bilgisayar benim fazlaca işimi görüyor. Tabii ki bütün bilgisayar donanımın tabii ki en sevdiğim özelliği şu: çift monitör kullanıyorum. Neden avantajlı olduğunu detaylı bir videoda açıklamak isterim ama edit yaparken bence çok avantajlı.
Gerçekten hani dezavantajı nedir diye sorsan sadece elektrik faturası derim. Yani ne bileyim, aklıma başka bir dezavantaj gelmiyor. Çift monitörü çok sevdiğim için, şu an bende de çift monitör olduğum için en sevdiğim olay <laughs> şu an çift monitör. Monitörlerim de yirmi dört inç ViewSonic'in I P S monitörleri. Neden I P S monitör? Çünkü I P S monitörde bana şu avantajı sağlıyor. Eğer Color Edge denen bir olay var. Şimdi şöyle. Siz renklendirme işiyle uğraşıyorsanız ona özel kalibre edilmiş monitörleri almanız gerekiyor. Veya bu şekil monitörlerde işinizi yapıp tabi olabildiğince doğru monitörleri kullanıp, yani en azından imkanınız dahilinde olabildiğince en iyi monitörü kullanıp sonra onu kalibre edilmiş bir ekranda bakmanız gerekiyor. Bunu genelde tercih eden insanlar iPad ekranını tercih eder. Çünkü o önerilir. Fabrikadan kalibre edilmiş yollanıyor diye. I P S monitörün de en büyük avantajı şu. I P S dediğin şudur kanka. Senin genelde laptop ekranlarında olur, I P S olmayan laptop ekranlarında. Böyle ekrana dümdüz bakarsın, normaldir. Kafanı aşağı doğru eğip böyle monitöre böyle sehpanın altından bakarken kapkaranlık olur veya çoğu monitörde öyledir. Böyle sağdan soldan bakarsan ekran kararır, renk değişir falan. I P S'te böyle bir şey yok. I P S'in en büyük olayı şu. Ekrana neresinden bakarsan bak aynı görüntüyü görürsün. Bu da şuna yarar kanki. Renklendirme yapıyorsan karanlık noktasını, aydınlık noktasını çok iyi ayarlaman gerekiyor. O yüzden de görüş açının bunları engellememesi gerekiyor. O yüzden de I P S monitör bence bizim için en doğru monitör tercihi olur. Hertz mertz diyorsunuz. Hertz muhabbetinin hiçbir olay yok bizim için. Sinemacılar, filmciler, videocular çok fazla hertz olayına takılmaz. Hatta sevmez. Şimdi size de bir skit izleteceğim. Orada da sinemacıların neden bu hertz olayına karşı çıktığını çok esprili bir dille İlker Canikligil anlatıyor. Şimdi hemen hızlıca izle gel.
yüzde doksan sekizi yalandır yani söylenenlerin. Yeni bir dümen bulmuşlar, onu biliyor musun? yüz yirmi hertz, iki yüz kırk hertz, dört yüz hertz.
Ben altmış hertz'te kaldım en son.
Şimdi iki yüz kırklar çok moda. Hiçbir şekilde orijinal malzemeyi geçemezsin. Pis bir numara yapıyorlar orada. Intelligent Frame Creation, yok Flow Motion bilmem ne gibi bir şeyler uydurmuşlar. Kendisi araya yeni kareler üretiyor. O kadar kötü görünüyor ki sanki böyle yüksek kare çekilmiş bir şeye bakar gibi oluyorsun ama bir yandan da yapay falan. Alıyorsun televizyonu, öyle geliyor. O açık geliyor. A S C ayaklandı ya dedi, nedir bu rezalet yani. Adama normal film vermişsin, yirmi dört kare çekilmiş. Adam gidiyor orada iki yüz kırk hertzli bir şeye bakıyor. Bu kapatılsın, en azından kapalı gelsin falan dediler ama bakıyorum geçenlerde birisi televizyon almış. Baktım yine açıktı. Gizlice kapattım. Bu benim misyonum.
Evet kankiler, skiti de izlediyseniz bilgisayarın özellikleri bu kadar. Çift monitör ve bu bilgisayar donanımında. Klavyeye, mouse'a çok takılan biri değilim. Bunu zaten Discord'da soranlara da çok kez söyledim. Klavye, mouse. Bunlar eğer bakın çok güzel klavyeler vardır. Logitech'in bir tane klavyesi vardı böyle genelde ünlü videocularda falan görüyordum. Sonra araştırdım, şu an adını hatırlamıyorum. bin beş yüz lira falan. Eğer o şekil muhteşem bir şey almıyorsanız bence klavye mouse'un çok bir benim için önemi yok ki zaten çok fazla oyun oynayan biri de değilim. Hatta hiç oynamıyorum gibi bir şey. O yüzden klavye mouse'umu hiç söylemeye gerek duymuyorum. Dümdüz klavye mouse işte Rampage diye bir markaymış. Böyle bir şey. Bilgisayarımızı anlattık. Şimdi kamerama gelirsek kankiler. Kameram Panasonic Lumix G yedi isimli bir kamera. dört K çekim yapabiliyor. dört K'da otuz F P S çekim yapıyor. bin seksen p'de altmış F P S çekim yapıyor.
Tabi bunu bit derinliği olarak da düşünürsek, tabi çok zamanınızı almamak için bunu muhteşem detaylı anlatmak istemiyorum ama fiyatına göre gerçekten alınabilecek en iyi kamera. Avantajları, dezavantajları tabii ki var. Bence en büyük avantajı altmış F P S çekmesi, dört K çekim yapabilmesi ve dört K otuz F P S çekimde yüz megabit çekebilmesi. Bu megabit değeri saniyede işlenen veri miktarı. Yani siz zaten altı dakika bir dört K video çektiğinizde altı dakikası işte beş altı gigabayt oluyorsa o işte yüz megabit olduğundan. bin seksen altmış karede de sanırsam yirmi dört megabit çekiyor ve gayet benim için yeterli. Şu an gördüğünüz videoyu da onunla çekiyorum. Birkaç tane de klip çektim. O klipleri de bu kamerayla çektim. İkinci elini, yani sıfırı yok, ikinci elini yaklaşık iki bin beş yüz üç bin liraya bulabileceğiniz bir kamera. Tavsiye ederim. M F T sensör, yani M F T sensör şu. Sensörü biraz küçüktür. Bunu dezavantajdan sayabiliriz kankiler. Neden? Çünkü sensörü küçük olma muhabbetini size daha öncesinde anlatmıştım. Telefonla niye video çekilmez demiştik. Çünkü sensörü küçüktür. Nokta kadar sensörü vardır. O sensör de şuna yarar. Gece çekim yaptırmaz. Benim kameramda sensörü biraz küçük olduğu için Canon'lara göre, daha büyük sensörlü makinelere göre gece çıkıp video çektiğinizde düşük ışıktan dolayı sürekli karıncalanma yapar. Bu da bir dezavantajdır. Ama tabii her şeyin bir çözümü var. Birazdan o çözümü de size göstereceğim. Kameram bu şekilde. Lenslerimde de kankiler iki tane lensim var. Biri kit lens, yani kit demek şu, kameranın üzerinde verilen lens. Şu an beni çeken kit lens, kameranın üzerinde verilen, ücretsiz verilen lens. Bu da Panasonic Lumix tabii ki de, çünkü kit lens olduğu için on dört kırk iki milimetre lens. Yani bir kit lense göre kesinlikle güzel. Genelde Canon'ların üzerinde on sekiz elli beş verilir. Bunu çoğu insan bilir ama bu lens mesela bana diğer kit lenslere göre çok daha kaliteli geliyor. Eğer ışıklı bir ortamda çekim yapıyorsanız gerçekten keskin ve güzel bir görüntü veriyor. O yüzden mesela normalde ben kamerayı alırken şunu düşündüm. Bu kamerayı alırım. Sonra üzerine bir yirmi beş milimetre lens alırım. Onunla kullanırım. Bu lensi hiç çıkarmam falan diyordum ama şaşırtıcı derecede bütün videolarımı bununla çekecek kadar da iyi bir lens oldu. Yani lens olarak gözüme çarptı. İkinci lensim kit lens değil. İkinci lensim para verip aldım. Bedava mı sandın? Tridine bandım. Lensim e, Olympus kırk beş milimetre. Bakın çok küçük bir lens. M F T'lerde falan işte bazen böyle lensler görebiliyorsunuz. Normalde kırk beş milimetre lensler daha büyük olur milimetre uzaklaştıkça. Çünkü zaten kırk beş milimetre demek şu. Sensörle bunun arasında dört buçuk santim oluyor ve daha büyük lensler çıkıyor. Neyse, bunun detayına girmek istemiyorum. Ben normalde dediğim gibi Panasonic yirmi beş milimetre f bir yedi lens vardır. Benim gibi M F T sensörlü kameralar için çok güzel bir lenstir ve çok ucuzdur fiyatı. bin beş yüz liraya falan bulunuyor diye biliyorum. O fiyata göre harika bir lens. Onu almak istiyordum. Sonra siteye girdim, sipariş verdim bir lanet olası Türk sitesinden ve o sitede bana şunu söyledi. Siz siparişi verdiniz, parayı karttan çektik ama bizim elimizde yokmuş bu lens. Kusura bakmayın dedi. Sonra dediler ki gelin size bir güzellik yapalım, şu lensten verelim. Ben de bu lensi zaten daha öncesinde araştırmıştım. yirmi beş milimetreden sonra bir de buna geçerim diye düşündüm. Sonra dedim ki ulan zaten benim kit lensim güzel. Zaten bu lensi de almak istiyorum. E niye daha ucuza sahip olmayayım dedim ve adamlar da bana güzellik yaptı. Daha pahalı olan bir lensi bana hediye etmiş oldular. Daha ucuza vermiş oldular ve bu şekilde bir lensim oldu. Bu lens de şu an aşağı yukarı iki bin lira falandır.
Yeter lan yeter!
Yeter! Bir de bunun e, filtresi var. Şu küçük lensin filtresi. Filtrelerin de ne işe yaradığını araştırarak bulabilirsiniz. Polarize filtre, U V filtre ve N D filtre olarak üç tane de filtrem var. Kameramın ekipmanları bu kadar. Bir de Twitch yayınlarımda, YouTube yayınlarıma denk geldiyseniz kullandığım bir webcam var. Şu an çekemiyorum, kablosu yetişmiyor ama şu an ekranda gördüğünüz Logitech C iki yüz yetmiş diye bir webcam, kesinlikle ucuz. iki yüz üç yüz liraya bulacağınız dandirik bir webcam ama tabii ki ortamınızda ışığınız varsa, ki bir sonraki konumuz ışık, güzel bir ışığınız varsa her kamera iyidir. Telefon kamerası bile çok iyi çeker eğer ışığınız varsa. Şimdi benim aslında en sevdiğim konulardan birine geldik. Işık. Birincisi ışığım, şu an yüzüme vuran ışık softbox. Softbox olarak da sadece ampulle çalışan bir e, softbox ışığı kullanıyorum. Bunun çalışma mantığı direkt prize takıyorsunuz ve içerisinde dört tane duyu var. Bu dört tane duya da güzel, kaliteli, lümen değeri yüksek, güçlü ışıklar koydum. Çünkü güçlü ışıklar koymamın sebebi az önceki konumuzla alakalı. Kameramın sensörü biraz küçük olduğu için daha fazla ışık daha iyi oluyor benim için, kameram için. Çünkü biraz da tek ampullü taktığımda işte şu yüzümün buraları mesela yine karanlık oluyor ama bu sefer buralarda daha fazla karıncalanma olmuş oluyor. İşte I S O değeri vardır kameranın. I S O'yu daha fazla açmak zorunda kalıyorum gibi durumlarla karşılaşıyorum. O yüzden ışığım ne kadar güçlüyse benim için o kadar iyi oluyor. O yüzden dört duyulu bir softbox aldım. Bunu da yaklaşık üç yüz dört yüz liraya bulabileceğinizi düşünüyorum. dört tane olması bence önemli. Sizce de önemlidir diye düşünüyorum herhalde. Aşağı yukarı hepsi de ışık veriyor diye düşünmeyin. Işık gerçekten videoculukta çok önemlidir. Birazdan anlatacağım mevzuda zaten bunu destekleyeceğim. Bu şekilde bir softbox ışığım var. İkinci ışığım benim bayıldığım, çok sevdiğim bir ışığım. Canım ışığım. Kurban olurum. Şimdi bu ışıklar kankim markası şu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yungnuo Y N üç yüz altmış diye bir ışık. Bu ışığın olayı şu. İlk önce bataryayla da çalışıyor veya burada bir e, priz var. Bu prize de adaptörünü de bağlıyorsunuz. Onda da çalışıyor. Bu ışık kankiler, bu kapağı çıkıyor. Beyaz ışık oluyor. Bu şekilde sarı ışık oluyor. Şimdi çalıştıralım. Şimdi çalıştırdım. Bu şekilde sarı bir ışık. Şu şekilde bir ters aydınlatmayla güzel bir kafa yakalayabilirim. Tabii ki bunun için kullanmıyorum. Beyaz olabiliyor. Bakın beyaz ışık. Gücünü buradan anlayabilirsiniz. Yukarıdan softbox vuran ışık bu. Bunda aynı şekilde bu şekilde vurup bu güçte bir ışık. İstersek tabii gücünü de artırabiliyoruz. Bakın şu an gücünü artırdım. Şu an düşürüyorum. Hatta bu şekilde bakın sarısını biraz daha artırdım. Bakın bu şekilde sarı, bu şekilde beyaz. İstediğin gibi gücünü ayarlayabildiğim bir ışık. Tabii benim bunda sevdiğim özellik düz beyaz veya sarı vurması değil. Bunu da takabiliriz. Tabii. Neyse takmayalım. Bunun asıl sevdiğim olayı şu. R G B. R G B dediğimiz ne? Red, Green, Blue. Yani renkli bir ışık. Bakın şu an yüzüme mavi bir ışık vuruyor.
Burada üç tane seçeneği var. Kırmızı basınca yeşil oluyor, basınca mavi oluyor. Şimdi bu üç seçeneğin arasında dolanarak istediğiniz rengi yapabiliyorsunuz. Yeşili de sıfırladığımda masmavi olacak. Kırmızıyı açtığımda, yeşili açtığımda yemyeşil olacak. Şimdi yeşil açık, açıkken bir de mavi açarsam turkuaz olacak. Maviyi kıstım. Kırmızı, yeşil açıkken kırmızıyı açarsam, sadece kırmızıdayken maviyi açarsam mora doğru gidecek. Yani aslında her türlü ışığımı yapabildiğim bir e, video ışığı bu. Aslında muadilleri çok pahalıdır. O yüzden ilk görünce o pahalı denebiliyor. Çünkü şu an bunun yani üçüncü versiyonu bin sekiz yüz iki bin lira arasında değişiyor fiyatları. Ama tabii muadillerini araştırınca muadillerinin hani aynı güçte, aynı değerlerde olan bir ışığı altı yedi bin liraya görünce bu da size bir zamandan sonra ucuz gelmiş oluyor. Bunun bana çok faydaları var. Dediğim gibi ilk önce kameram için bir ışık kesinlikle gerekiyor zaten. Bu birinci olay. İkinci olaysa mesela geçen gün biz Kars'ta böyle bir tam basit bir video klip çekmek durumunda kaldık. Video klip Net'ye gidecekti ve bizim zamanımız çok kısıtlıydı. O yüzden mekan ayarlamasıyla uğraşamadık. Bu bizim bütün işimizi çözdü. Nasıl çözdü? üç tane sahne çektim aynı mekanda. Birini full mavi ışıkla çektim, birini kırmızı, birini pembe ışıkla çektim ve bu şekilde hiç mesela e, tek bir sahne izleyecekken üç tane sahnem olmuş oldu elimde. Bu tarz böyle pratik güzel çözümler sunabilen bir mevzusu var bu ışığın. Eğer video klip işiyle falan uğraşıyorsanız kesinlikle elinizde bulunabilecek ışıklardan. Zaten video kliplerde de izlerseniz sürekli sanatçıların yüzüne bir yerlerden renkli ışıklar vurabiliyor. Bu da büyük bir çözümdür yani. Işık mevzularını şu şekilde çözdük. Bir de hafif kısaca şeyden bahsetmem gerekiyor. Bunların bataryaları iki yüz üç yüz lira falan oluyor. Güçlü bataryalar, yani içerisinde ciddi enerji depolayan bataryalar olduğu için bunların da fiyatı iki yüz üç yüz lira falan oluyor. Bir de kendi kameramın bataryaları var. beş tane batarya. Onları da zamanında bayağı para ödemiştim. Yani şu an nereden baksan bir tanesi iki yüz lira falan. Ben de aşağı yukarı öyle bir fiyat aldım. Yani daha bu yılın başında aldığım için. Nereden baksan beş tane batarya bin liraya yakın para ödedim. Hani çok ufak şeylerin bile aslında bir tık pahalı olduğu bir ülkede yaşıyoruz ama mecbursun vermeye. Yani yapacak bir şey yok. Batarya gerekiyor çoğu çalışma alanında. Çünkü bir bataryayla aşağı yukarı bir dışarı çıktığında bir saatlik çekim yapabiliyorsun. Şimdi sen daha fazla çekim yapmak istersen o zaman tabii ki ek bataryalara ihtiyacın var. Orada bataryanın dolmasını bekleyemezsin kanki. Şimdi bir diğer sevdiğim mevzuya geldim. Mikrofonlarım. Birinci mikrofonum Boya M bir isimli yaka mikrofonu. Çalıştığım iş yerinde de daha farklı mikrofonlar test ettiğim için bu Boya'yı gönlümce övebilirim. Gerçekten bir Çin malı bir mikrofon aslında, çok bir mevzusu yok ama kalite olarak şu an mesela sesim size nasıl gel- geliyor bilmiyorum ama mesela kalite olarak çok başarılı bir mikrofon. Çünkü bunun fiyatı yüz elli lira veya yüz lira gibi bir şey. Ben hatta aldığımda bu yetmiş beş liraydı. Ya yetmiş beş liraya aldığım bir mikrofondan bu kaliteyi elde edebiliyorsam bu İyi bir mikrofondur kankiler. O yüzden size kesinlikle öneririm Boya M bir yaka mikrofonunu. İkinci mikrofonuma geldim. İkinci mikrofonum profesyonel kayıt mikrofonu. Bunu Kars'ta rap yaptığımız zamanlarda almıştık. Bunu yaklaşık o zamanın kuruyla dört yüz dolara falan almıştık. Öyle hatırlıyorum. dört yüz dolar mıydı? Öyle bir şeydi. Şu an ne kadardır bilmiyorum ama şu an sanırım bir iki bin beş yüz lira falan ama o zaman dolar iki buçuk lira falan olduğu için, hatta üç lira olduğu için çok fazla hani insanı <laughs> zorlamayan bir para oluyordu. Şimdi biraz gözü ürkütücü geliyor iki bin beş yüz lira ama güzel. Zaten Rode N T bir A bunun ismi. Müzikle uğraşan çoğu insan bunun ismini fazla kez duymuştur. Rapçilerin çok aşina olduğu bir mikrofon ve bu mikrofonu bir ses kartına bağlamamız gerekiyor. Çünkü direkt U S B olarak bağlayamıyoruz. Onun için de böyle bir aletim var. Bu aletin ismi de M-Audio Fast Track U S B. E, piyasada bulacağınız en ucuz ses kartlarından biri. Yani aşağı yukarı üç yüz dört yüz liraya bulabileceğiniz bir ses kartı.
Allah seni ıslah etsin.
Sonra kameramı bağlayabilmek için tabii ki şu an bağlı olduğu bir tripodum var. Lakin daha önemli bir mevzu var. Daha önemli mevzu bu. Gimbal. Diğer ismiyle stabilizer veya e, aksan farkına göre gimbal, gimbal. Gerçekten halen tam telaffuzunu tam bilmediğim bir alet. İşte bu şekilde parçaları var. İçerisinde bu kısımlarda da parçalarının olduğu bir gimbal. Bu gimbal neye yarıyor? Size ufak anlatmam gerekirse, bir video çektiğinizde genelde video çekenlerin elinde görürsünüz. Kameranın bağlı olduğu bir makine var ve koşa koşa gitseniz bile kamerayı sabitler. Stabilizer yani sabitleyici gibi çevirebiliriz. Aslında film yönetmenlerinin, tanıştığım kadarıyla film yönetmenlerinin çok fazla haz etmediği bir alettir bu. Çünkü eskiden beri Steadicam diye bir mevzu var. O bunun motorsuz olanı, elektriksiz olanıdır aslında. Bir ağırlık merkezi var. Oraya ağırlık koyarsın, kameraya koyarsın ve dengeyi sağlarsın ve onu vücuduna bağlarsın. Bunu çok kez şeyde de görürsünüz. Maç yayınlarında, Şampiyonlar Ligi maçları izlerseniz mesela orada sahanın ortasına giren böyle vücuduna bağlı bir şeyler olan kameramanlar var. Steadicam'leri bunlara fazla kez tercih ediyorlar ama bizim gibi freelance filmmaker dediğimiz tipler için çok e, kullanışlı aletlerdir. D J I Ronin S C modeli benim buna daha fazla tercih edeceğim bir gimbal olacaktır. Neden? Çünkü onda üç yüz altmış özelliği var. Böyle gimbale basıyorsun, kamera dönerek gidiyor böyle. O güzel bir özellik. Benim de almayı düşündüğüm bir gimbal. Yani çok bahsetmek istemediğim ama kulaklık Beats. Zaten bunu çoğu insan biliyor artık Beats markasının ne olduğunu, ne anlama geldiğini falan. Bu da Beats'in Solo iki adlı modeli. Wireless bir kulaklık. Bunu almamın sebebi aslında çok kaliteli, çok güzel, harika bir kulaklık, manyak bir kulaklık değil. Kesinlikle önereceğim bir kulaklık da değil kankiler ama olayı şu. Ben Ankara'daydım bu kulaklığı aldığımda ve ben Ankara'da sürekli metrodaydım, sürekli otobüsteydim ve sürekli müzik dinlemek zorunda kalıyordum. Ki zaten bir müzik stüdyosunda çalışıyordum ki zaten yer yer müzikle uğraşıyordum. Ve uğraştığım müziklerin böyle e, equalizer dengelerine <laughs> yakın bir kulaklık arıyordum. Yani ben Almanca rap dinlediğim o zamanlarda bu ses kalitesini arıyordum. Yani Almanca rap dinlerken bir şeylerin bangır bangır gelmesini istiyordum.
Ghetto rap Masari kapitalist kafa.
Du gibst dir Schlager, ich geb mir Derby Stada.
Ve onu farklı farklı kulaklıklarda denedim. Sennheiser'da falan denedim ama en güzel trap bunda dinlendiğini fark ettim. Ve bunun da bir de wireless olması beni çok cezbetti. Şık durması, wireless olması ama çok makyajlı bir kulaklıktır. Yani siz bunun aslında müzik prodüksiyonu yapamazsınız. Bunu çok fazla da önermem müzik prodüksiyonuyla uğraşacak insanlara. Ama müzik dinlerken çok güzeldir. Sesine bayılırım, müzik sesine. Halen dinlerken çok haz verir müzik dinlediğim müzikler. Ama dediğim gibi prodüksiyon anlamında makyajlıdır ya, makyajlı. Biz genelde ona piyasada makyajlı deriz. Yani buna bir equalizer ayarı yapılmıştır. Dinlediğin şarkının hormonlarıyla oynayıp kulağına daha iyi duyulmasını sağlar. Tabi bu bir şeyleri işlerken dezavantajdır. Onu da söylemiş olayım. Sonrasında ise çok detaylı anlatmayacağım. Harici hard disk gibi şeylerim var. Size anlatacağım en önemli şeyler buydu kankiler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım bir şeyleri detaylı öğrenebilmişsinizdir ki öğrendiyseniz ne mutlu bana. Bir başka videoda görüşmek üzere demeden önce Onur Naci Öztürk kanalına abone olup Instagram'dan Spankram adıyla beni takip edebilirsiniz kankiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.